Huzurum Kalmadı, Natuk Baytan'ın senaryosunu yazdığı ve yönettiği 1980 yapımı Türk filmidir. Filmin başrollerinde Ferdi Tayfur ve Serpil Çakmaklı oynamıştı. Şimdilerde ise bu filmde oynayan oyuncularının son halleri merak konusu oldu. Kimi hayatını kaybetti, kimi ise çeşitli hastalıklarla mücadele ediyor. Ferdi Tayfur'un son hali sevenlerini kahretti. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Adile Naşit. Babası öldükten sonra okulunu bırakan Adile Naşit, 14 yaşında İstanbul Şehir Tiyatroları Çocuk Tiyatrosu'na girdi. Halide Pişkin'in grubunda Her Şeyden Biraz oyunuyla İstanbul turnesine çıkan Adile Naşit, sonradan Muammer Karaca'nın tiyatrosuna girdi. Sinemaya girişi 1947 yılında Seyfi Havaeri'nin yönettiği Yara filmiyle olmuştur. Ancak 70'lerde filmlerde yoğun olarak rol almaya başlamıştır. 1976'da İşte Hayat adlı filmdeki rolüyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Usta oyuncu Ferdi Tayfur ile birlikte Huzurum Kalmadı filminde birlikte oynamıştır. Hababam Sınıfı film serisindeki Hafize Ana rolüyle ün kazandı. Uluslararası sanat gösterilerinin tiyatro ve müzikallerinde rol almaya başladı. Daha çok Ertem Eğilmez ve Kartal Tibet'in çektiği Güldürü filmlerinde oynamıştır. Sinema dünyasında Rıfat Ilgaz'ın ünlü eseri Hababam sınıfından uyarlanan filmlerdeki müstahdem Hafize Ana rolüyle olduğu kadar, Münir Özkul ile karşılıklı oynadığı filmlerdeki anne rolleriyle de ünlenen Adile Naşit, 11 Aralık 1987'de İstanbul'un Beyoğlu ilçesindeki Alman Hastanesi'nde 57 yaşında kalın bağırsak kanseri sonucu hayatını kaybetti. Turgut Özatay, 50'li ve 60'lı yıllardaki jön rollerinin ardından gerek Cüneyt Arkın gerekse Kemal Sunal filmlerinin önde gelen kötü adamlarından biri olmuştur. Türk sinemasında Erol Taş ve Hulusi Kentmen'in ardından en çok film çeviren üçüncü kişi olarak bilinir. Kendisi Üsküp'ten Balkan Savaşları öncesinde İzmir'e göç eden Balkan Türklerinden Emin Özatay'ın oğludur. 1953 yılında bir sinema salonunda yönetmen Refik Kemal Arduman kendisini görünce oyunculuk teklif eder. Böylece Özatay için sinema serüveni başlamış olur. Kurban filminde Abbas, Umudumuz Şaban filminde Müteahhit Muhteşem Halkakul, Ferdi Tayfur'un Huzurum Kalmadı filminde Hasan, Korkusuz Korkak filminde Limona Deli olan Ayı Abbas'ı, Üç Kağıtçı filminde Minibüsçü Hasan, Atla Gel Şaban filminde Şiki Şiki Baba kasetini arayan Davut, Keriz filminde Zülfü'nün şehirde köylüsü Arif'i, Talih Kuşu filminde kumar masasında oyun oynayan adamlardan biri, Zehir Hafiye filminde Manyak Mahmut rollerini oynamıştır.
70'li yılların sonuna doğru ise Yeşilçam seks furyasına katılan isimlerden olmuştur. 26 Haziran 2002'de akciğer kanseri nedeniyle 75 yaşında ölmüştür. Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Feriköy Mezarlığı'nda defnedildi. Serpil Çakmaklı, 1962 yılında Eskişehir'de dünyaya geldi. Sinema dünyasından önce mankenlik yaparak adını duyuran güzel oyuncu kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. 80'li yılların başında TRT'de yayınlanan Alçaktan Uçan Güvercin adlı mini dizi filmle büyük bir çıkış yakaladı ve Yeşilçam'ın aranan isimlerinden biri haline geldi. Cesur sahneleri ve güzelliğiyle bir döneme damga vuran Çakmaklı, özellikle 1980'lerde rol aldığı filmlerle sinema severlerin hafızasında kalıcı bir yer edindi. Güzel oyuncu birçok ünlü isimlerle başrolda yer aldı. Özellikle Ferdi Tayfur ile Huzurum Kalmadı filminde geniş kitlelere tanındı. Sinemada gösterdiği başarıyı müzik dünyasına da taşıyan Serpil Çakmaklı, sahnelerde solistlik yaparak 4 albüm çıkardı. Hem oyunculuğu hem de müzik kariyeriyle büyük bir kitleye ulaşmayı başaran Serpil Çakmaklı, magazin dünyasında da sürekli gündemde kalmayı başardı. Ancak kariyerindeki bu başarının yanı sıra özel hayatı da zaman zaman gündeme geldi. Serpil Çakmaklı, ilk evliliğini henüz 16 yaşındayken manken Mert Çakmaklı ile yaptı. Bu evlilik sadece 6 ay sürdü ancak Serpil Çakmaklı boşandıktan sonra da eşinin soyadını kullanmaya devam etti. Ünlü sanatçı daha sonra 1990 yılında iş adamı Can Apay ile ikinci kez dünya evine girdi. Ancak bu evlilik de uzun sürmedi ve çift 2 yıl sonra yollarını ayırdı. İşte güzel oyuncumuzun şimdiki hali. Ferdi Tayfur, 15 Kasım 1945 tarihinde doğmuştur. Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Taşçı köyünde doğan sanatçıya adını dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'un hayranı babası Cumali Bey koymuş, oğlunun eğitimine düşkün olan Cumali Bey'in pavyon çıkışı öldürülmesiyle eğitim hayatı sona eren sanatçı yoksul ve trajik bir hayat yaşadığını, babasının ölümünden sonra annesinin evlendiğini, kendisinin de okumak istediğini ancak imkanlar yüzünden bunu gerçekleştiremediğini söylemiştir. Henüz çocukluk yıllarında üvey babasının bulduğu şekerci dükkanında çıraklık yapan sanatçı okumayı iş hayatında öğrendiğini söylemiştir. Toplamda 9 defa altın plak ödülü kazanan sanatçı sinema filmlerinde de yer alan kendi yazdığı şarkılarla ünlenmiştir.
30'dan fazla albüm ve 30'un üzerinde film yapan 1982 yılında ise kendi adına Ferdifon Plakçılık şirketini kuran sanatçı 2009 yılında da inşaat sektörüne girdi. Ünlü sanatçı asıl çıkışını Huzurum Kalmadı ve Çeşme şarkısıyla yakalamış, 1976 yılında aynı isimle Necla Nazır ile başrolünde oynadığı ilk sinema filmi vizyona girmiştir. Filmi 12 milyon kişi izlemiştir. Usta sanatçı şimdilerde ise sağlık sorunlarıyla gündeme geliyor. Usta sanatçı Ferdi Tayfur, yüksek tansiyon şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Sanatçı Tayfur, Muğla'da devam eden tedavisinin ardından doktorları ve ailesinin isteği üzerine ambulans uçakla Antalya'ya sevk edildi. 112 acil sağlık ekibinin eşliğinde hastaneye götürülen Tayfur'un tedavisinin serviste sürdüğü, bilincinin de açık olduğu öğrenildi. Bir süre diyaliz tedavisi gören Ferdi Tayfur'a Antalya'da 2020'de oğlunun böbreği nakledilmişti. Usta sanatçının hem yeğeni hem de basın danışmanı olan Şirin Gözalıcı, Ferdi Tayfur'un son sağlık durumunu sosyal medya hesabından açıkladı. Gözalıcı şu sözleri paylaştı. Sayın Ferdi Tayfur'un ameliyatı başarılı bir şekilde geçmiştir. Sağlık durumu şu an için iyi olup kontrol altında tutulmaya devam edilecektir. Usta oyuncu hastaneye kaldırıldıktan sonra birçok haber sitelerinde ve YouTube kanallarında hayatını kaybetti gibi paylaşımlar yapıldı. Kapak resmindeki hayatını kaybetti yazısını da onlar yazdı diye yazmışım. Çok şükür ünlü oyuncumuzun durumu iyi. Usta sanatçının küs olduğu kızı şarkıcı Tuğçe Tayfur, babasının hastaneye kaldırılmasının ardından Instagram'dan açıklama yaptı. Tuğçe Tayfur paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Ben yaklaşık 6-7 aydır Ferdi Bey adına verilmiş kararları sizler gibi avukatı aracılığıyla sosyal medyadan öğreniyorum. Buna şu an rahatsızlığı da dahil. Necla Hanım ne kadar bir şeyleri kenara bırakıp sonuçta sağlık bu öğrenmeye çalışsa da herhangi bir cevap alamamıştır. O yüzden siz ne biliyorsanız biz de onu biliyoruz. Allah nerede sağlık bekleyen, şifa bekleyen birileri varsa yardımcısı olsun dedi.